Evet, başlattım. İkinci videodayız. Bu temizlik konusuna hemen devam edelim. Temizlikte şey derler bir de hani Avrupalılar temiz değil. İşte taharet muslukları yok falan. Tamam, katılıyorum o noktada. Taharet muslukları yok. Buna katılıyorum. Hani taharet musluksuz ilk bana da zor oldu. Yani peçeteyi ıslatıp hani kabasını falan almak dediğimiz öyle yapıyordum. Peçeteyi ıslatıp sonra kuru bir şekilde siliyordum. Artık kıçım kanıyordu amına koyayım. Zor oluyordu. Sonra Doğa dedi ki, bak hemen onu da göstereyim. Sonra Doğa dedi ki, olur da gelirseniz Avrupa'ya kullanın bunu. Carrefour'dan aldım bunu. Şöyle ıslak mendil. İçinde 60 adet var. Ve hani şey, sen söyle. Tuvalete atılabilir bu. Siliyorsun, atıyorsun direkt tuvalete. Mis gibi. Harika kullanım. Şöyle de 10 zloty'ye almıştım. Şöyle peçete. Tam pembe. Pembeyi de çok severim bu arada. 10 zloty'ye almıştım. 8 adetti. Aklınızda olsun. Gelirseniz alın. Harika iş yapıyor. O şey. Islak mendil. Ha bir de bak şunu da göstermek istiyorum. Bak Polonya'da genel olarak Avrupa'da böyle. Ben 1,5 litrelik sulardan alıyordum. 6 tanesi 20 zloty'ydi. Bayağı pahalı. Şu şekilde göstereyim. Şu şekildeydi. Still Water. Niagazowni. Still Water şey işte bilirsiniz. Gazsız. Gazlı da içtim ilk başta aldığımda hiç bilmeden. Fena değildi, içiliyor yani alışınca. Şöyle 5 litre aldım. 3 zloty abi. Bu 5 litre. Şimdi susadım bir de içeyim. Ama bu 5 litre içmesi <laughs> bir tek zor oluyor. Ben bunları direkt dayıyorum ağzıma. Kim uğraşacak bardağı koymaya, bardağı yıkamaya amına koyayım. Ne yapayım? Ay. Oğlum dün de 5'te geldim. Ama bir gram yorgunluğum yok biliyor musun 5'te gelmeme rağmen. Çok iyi ya şu an. Bakayım şöyle bir gösterebileceğim başka bir şey var mı? Neyse. Şimdilik bu. Bu 5 litreliklerden alıyorum. İyi oluyor. Hani temizlik konusunda da şey yani sokaklar gayet temiz. Gölün kenarı gayet temizdi bu arada. Mis gibi. Hani ben şahsen Berlin'i daha pis gördüm. Berlin'de yerde daha çok izmarit vardı abi. Hani Wrocław'a göre daha çok izmarit vardı. Ben onu söyleyeyim. Hani başkent olmasına veriyorum. Bir de nüfusunun buranın kaç katı? 3 yok daha fazla. 6 3, 6 değil ya. 6 katı mı oluyor? Evet, 6 katına yakın bir sayı ya. 6 ila 7 katı buranın fazlası nüfusu. 3 milyon, 3,5 milyon mu? 4 milyon mu? O civarda yani 4 milyonlu diye hatırlıyorum. O kadar insana da yani o kadar pislik normal yani artık zaten. Ama Almanya'da da market fiyatları. Hani kimisi diyor ki pahalıydı, 10 Euro'dan aşağı yemek bulamıyorsun ama discount marketlerde hani o şey marketleri var. Güzel ucuz marketler var. Market fiyatlarını attığım bir videosu vardı. Almanya bitmiş dediğim.
Orada iyiydi bayağı. Ondan sonra ama burada da fiyatlar böyle hemen hemen aynı bak. Alım gücü değişir. Hani aldıkları maaştan ötürü alım gücü değişir büyük ihtimal. Ama hani fiyatlara gelecek olursan fiyatlar yakın. Mesela Almanya'da 2 euro olan sosis burada 3 euro, 3,5 euro. Hani 1,5 euro oynuyor arasında. Çok belki bunun aslında Avrupa mantığıyla düşününce belki arasındaki fark var yani. Arada fark var yani. 1,5 euro dediğin senin hani düşün hani bir 50 sent daha koysun üstüne bir tane daha alacaksın yani neredeyse. Düşününce aslında fark büyük ama tabii biz Türk kafasıyla düşündüğümüz için hani bize şey geliyor ulan buna veren buna da verir amına koyayım diyor. O zihniyetten biraz kurtulamadım ya. Hani şey geliyor bana hala bunlar birazcık böyle Almanya'da da Thomas falan diyordu. Burası da çok pahalandı diyordu. Hani gazlar da yani gaz fiyatları, benzin fiyatları da pahalandı. Hani marketler falan da pahalandı ama ben Türk kafasıyla düşündüğüm için yani buna mı pahalı diyorsunuz? <laughs> Bence çok uygun falan diyordum da hani herhalde burada yaşıyor olsam ben de bu zihniyete, bu düşünce tarzına alışırım diye düşünüyorum. Çünkü hani bunlar kuruşu kuruşuna hesabını kitabını yapan insanlar abi. Hani bizim gibi böyle aptalca parayı savuran hani ulan bununla bunun arasında fark yok diyen adam değil. Hani 10'la 10'un arasındaki fark 10 sent 50 sent neyse adam onu düşünüyor ve diyor ki mesela ben buna 1,5 euro fazla vereceğime bunu alırım, 1,5 euroya giderim, 3 tane 4 tane 5 tane çikolata alırım diyor. Anladın mı? Bu zihniyet var. Ki bence bu çok önemli bir zihniyet. Bunu bizim de uygulamamız gerekiyor. Şahsen Türkiye'ye döndüğümde uygulayacağım. Zaten Türkiye'deki yemek fiyatlarını konuştuk. Getir yemekte baktım. Bir tane Popeyes menü, iki tane Sikindirik hamburger, patates, 1 litre kola 140 lira yazıyordu. Aynen amına koyayım 140 lira. Yani hani ben dışarıdan yemek yemeyi çok seven biri olarak şu anda hayvan olarak yani aşırı kiloluyum. Kaç 87 miydim? 83 müydüm? Bayağı bir kilom var şu an. Türkiye döneminde bu kiloları vermek için bayağı sağlam bir spor yapmam gerekiyor. Büyük ihtimal yazın bununla uğraşacağım. Biraz da ders tekrar yapmam gerekiyor. Anasını sikeyim. Çok şey yapacağız ya. Oğlum ne anlatıyordum lan? Heh, 140 lira verilmez ona yani. Burada Big Mac menüye de zam gelmiş. Biliyor musunuz? 1 zloty zam gelmiş. Anasını sikeyim. Nasıl alacağız ya? <laughs> Sikeyim ya. Vallahi genel olarak Avrupa çok güzel. Yani kültürel anlamda, mimari anlamda. Buranın mimarisinden bahsetmiyorum bu arada. En azından hani diğer şehirlerin mimarileri daha güzeldi. Buranın mimarisi biraz daha Doğu Avrupa'ya yakın olduğu için Polonya. Biraz da böyle Slav, Rus, Sovyet etkisi olduğu için burada. Burada hani Sovyet mimarisini ve o kimi yerde tek düzeliği görmek mümkün. Çok eskiden kalan binalar var çünkü hani bizim burası da öyle savaş zamanında kullanılmış yerlerden olduğu için. Zaten Almanya'nın dibi burası lan 4,5 saat otobüste. O yüzden neyse ne diyordum?
Mimari anlamda da Avrupa güzel yani. Hani yollar geniş. Bak mesela İtalya'da da şu farkı vardı. Burada Polonya'da kırmızı ışıkta kimse geçmiyor abi. Geçiyorlar. Hani geçme diyemem. Kimi zaman benim de geçmem gerekiyor. Bazen acelem oluyor. Bazen hani gece vakti oluyor. Gece vakti olduğu için kimse sikine takmıyor. Veya sabahın körü oluyor. Kimse sikine takmıyor. Ben geçiyorum öyle durumlarda. Ama genel olarak gündüz vakitleri içerisinde hani kırmızı ışık yandığında duruyoruz. Bekliyoruz. Arada geçenler oluyor tabii ama çoğunluk bekliyor. Abi İtalya'da kırmızı ışığı sikine takan yok. Bayağı Türk gibi kırmızıda geçiyorlar böyle. Hani bakıyorlar yol boş, araba biraz uzakta, tak geçiyor böyle adam. O biraz Türk gibi hissetmişti. Türkiye gibi hissetmişti yani daha doğrusu. Türk gibi hissettirmişti ya. Avrupa'da Türk gibi hissettim. Neyse. Dalga geçmeyeyim şimdi, ülkücüler bulur anamı siker. Gerek yok. Bir de bunun dönüşü var. Neyse. <laughs> Ne diyorduk? Öyle. Şöyle biraz eğdireyim şunu ya. Heh. Bir de Almanya'dan ben parfüm aldım. Küküel Arjan. Paris bilmem ne Küküel Arjan diye bir parfüm vardı. Fiyatını sordum. 200 mililitresine 350 euro dediler. Teşekkürler dedim. Bizim kuzen ve Thomas, benim Thomas kuzenimin sevgilisi. Evet, evli değiller. Sevgilisi. Aralarında da 20 yaş fark var. Gayet mutlular. Çünkü Avrupa. Harika bir şey. Gerçekten harika bir şey. Ve Thomas bu arada halamla neredeyse yaşıt yani. Halamla aralarında 4-5 yaş falan var sadece. Ve hani çok da iyi anlaşıyorlar falan. Avrupa gerçekten çok harika ya. Başka bir şey. Neyse. Ne diyordum? O beni çok böyle pahalı parfüm olunca onlar da böyle imitasyon çakma alıyorlarmış. Ama çok güzel çakma yapan bir yere götürdüler. Adamın parfümü gösterdim. Tamam baba biliyoruz bunu dedi. 25 euroya 100 mililitre anında hazırladı adam bana. Gittim testerını sıktım 350 euroluk. Kendime de sıktım eve geldiğimde. Abi benim parfüm başlangıçta aldığımda hani biraz şey geliyor, biraz ağır geliyor ama kokusu sinince neredeyse aynı. O kadar yakın bir şey var ki yani hani anlarsın orijinal olmadığını ama yani o koku çok yakın. Çok benzer, neredeyse aynı koku. O yüzden hiçbir şey yok. Türkiye'ye dönmeden önce hatta bir iki tane daha parfüm almayı düşünüyorum o şekilde. Bir tane 70 euroluk mu ne parfüm vardı. Onu orijinal alacağım. O bir yaz kokusu. Bu biraz daha hafif şekerli mi diyeyim. Biraz ağır bir koku. Kış kokusu olarak kullanmayı düşünüyorum bunu. O alacağım orijinali yaz kokusu yapacağım. Belki bir tane daha alırım. Böyle baharda, yaz kış falan böyle kullanmalık.
Bu parfümlerin de yaz kış mevzusu önemli yani, ona dikkat etmek gerekiyor. Çünkü yazın çok ağır bu parfüm sıkarsan bayar. Karşıyı da bayar, seni de bayar. Hiç olmaz. Yani ferah bir şey sıkacaksın ki onun etkisini alacaksın. Neyse, ne diyordum? Avrupa, Avrupa, Avrupa. Yani fırsatı olan kaçsın gelsin. Yani benim de böyle çok çok niyetim yoktu ama son durumlara bakıyorum. Hani bir de burada yaşadıktan sonra şeyine bakıyorum. Hani imkanlara bakıyorum. Diyorum ki yok abi ya. Hani burası iyi. Yani iyi kötü. Şansım varsa hani Polonya haricinde bir yeri dener miyim? Evet, Polonya haricinde bir yeri denerim. Ama hani Polonya olursa çok üzülür müyüm? Hayır, üzülmem. Gayet mutlu bir şekilde gelirim. Burada yaşantımı kurarım. Öyle bir niyetim de var. İnşallah, inşallah deyip duruyorum. Umarım ki inşallah, hatta inşallah diyeceğim. İnşallah, umarım ki kurarım burada yaşantımı. Buraya gelirim, buraya taşınırım. Yani şu anki kararım için böyle düşünüyorum. Zaman ne gösterir? 3 sene sonunda ulan bu kadar yaptık, şimdi gitmesem mi falan diye düşünür müyüm? Bilmiyorum. Hani Emranlarla falan konuştum bunu. Discord'da da bir tartıştık, konuştuk. Hani o da böyle diyor. Bak buna da hak veriyorum. Hani zamanın ne göstereceği önemli. Belki Türkiye'de çok iyi imkanlar yakalayacağım. Emin değilim. Türkiye'deki çok iyi imkanlara rağmen hani buradaki ortalama bir yaşantıyı tercih eder miyim? Şu an edebilirim gibi duruyor. Ama bunu tabii ki zaman gösterecek. 3 sene içinde çok değişecek her şey. 24-25 yaşına geleceğim. Oğlum bir de askerlik var lan. Zorunlu askerlik gibi saçma sapan bir şey var şu dünyada. O askerliği de yani ya gitmemek ya bedelli yapmak. Yani gitmemekten kastım tüyeceksin ülkeden, buraya geleceksin. Ya da hani gerçi o zaman da peşini salmıyorlar diye biliyorum. Parasını ödemen lazım iyi kötü. Ya da bedelli yapacaksın, öyle ödeyeceksin. Çünkü hani 6 ay zorunlu askerlik işkence, cehennem gibi yapılmaz. Aklı olan yapmaz. Bana savunmaya gelenlere de kocaman bir asiktir çekerim. Kusura bakmayın. Zaten hani ülke, vatan, millet bu tarz ideallere çok da inanmayan, değer vermeyen bir insan olarak zorunlu askerlik gibi bir şeyi savunmam beklenemez ne yazık ki. Ne yazık ki de değil yani, beklenemez. Ne yazık ki biraz bu milliyetçi arkadaşlar için kullanmış olayım. Kusura bakmayın. Çok seviyorsanız gidin savunun. Evet ben bir korkağım. Evet askerlik yapmak istemiyorum. Evet çünkü canıma daha fazla kıymet veriyorum. Neyse.
Şimdi buradaki iş imkanlarını da çok çok deli gibi araştırmadım. Ama hani duyduğuma göre buraya da bayağı bir Ukraynalı göçmen geldi. Buraya gelen Ukraynalı göçmenler de iş imkanını etkiliyor. 2 milyon kadar Ukraynalı göçmen geldi Polonya'ya. Bu 2 milyon Ukraynalı göçmen hani eskiden çok rahat elini kolunu sallaya sallaya her işe girebilecekken şimdi diyorlar ki hani o kadar rahat her işe giremezsiniz. Şöyle biraz indireyim. Her işe giremezsiniz diyorlar. Ne kadar doğru denemedim bilmiyorum ama gelirsem burada okumam gerekirse mutlaka bir işe girip çalışacağım için ilk elden deneyimleme şansım olur. Ondan sonra şu an aklıma bir şey gelmiyor. Hani fiyatları konuştuk falan. Kiralar bu arada pahalı burada. Hani kiralar genel olarak pahalı diyorlar. Hani tek başına eve çıkmaktansa 2-3 kişi, kız arkadaşınla 2-3 kişi çıkmak. Hani nasip olursa burada evlenirsek her şey çok güzel olur. Umarım ki burada zamanı gelince gelirim ve birisiyle evlenebilirim. Sonra kalırım vatandaşlık vatandaşlık çok güzel olur. Hani birisiyle, bir hayat arkadaşıyla veyahut da arkadaşlarla eve çıkmak daha mantıklı. Çünkü hani o parayı yani verilmez amına koyayım diyorlar. Haklıdırlar büyük ihtimal. Hani kaçtı? Şöyle güzel bir ev 3500 zloty miydi kirası? Ya şimdi çok da sıkıyor olmayayım. Hani 3 kişi veriyorlarmış galiba o kirayı da. Türkler bize öyle bahsetmişti sanki karşılaştığımız. Ha, bu arada eğlence kültürü. Avrupa'nın eğlence kültürü de çok güzel arkadaşlar. Hani o Türkiye'deki sikindir club'lara benzemiyor burası. Türkiye'deki boktan alkollü mekanlara benzemiyor burası. Burada hakikaten eğlence güzel. Hani bir de şöyle diyeyim, Polonya'da bile böyleyken diğer ülkelerde çok daha sağlam eğlenceler var. Hani Budapeşte'de falan çok sağlam bir club varmış. Mutlaka gideceğim. Arkadaş önerdi, Doğa önerdi onu da. Bayağı ünlüymüş zaten. Bir gidip göreceğim. İçerisi biraz pahalı. Euro 5 slot falan, 5 euro dedi ama olsun. Birayı içeriz 5 euroya bir tane ya. Ondan bir şey olmaz. Ben dozumu biliyorum. Bir tane bira yetebiliyor bana. Neyse. Eğlence çok güzel. Hani o dün gittiğim Hah olsun, diğer Mundo'dur, Jamaika'dır, o club'lar olsun, Poçkarnia'dır, Piantaka'dır. O alkol içilen, takılmalık chill mekanlar olsun. Biraz müzikler yine yüksek sesle, hani birbirini anlaması zor oluyor ama olsun, yine de mekanlar Türkiye'ye nazaran 10 kat daha iyi. Hani insanların eğlenmesi, dansı şeyi daha iyi. Birinde zaten birbirini deli gibi yiyor. Güzel. Millet birbirine deli gibi yiyor. Ben girmeyeceğim o topa. Öyle. Ben girmeyeyim şimdilik. Anlatmayacağım neler olup bitiyor. Onu da bir başka videoda anlatırım belki diyelim.
Ondan sonra bak dün şey de oldu. Buradaki club'larda şöyle bir şey de var. Türkiye'dekiler de hani çok kaşınırsan artık bir noktadan sonra çok çok kaşınırsan büyük ihtimal ananı sikerler. Ama hani burada dün şey oldu. Bir tane Türk kız aşırı sarhoş olmuş. Aşırı sarhoş oldu. Ondan sonra bayağı taşkınlık çıkardı şeyde. Piantaka değil, neresiydi lan ona? Poçkarniya. Ha. Poçakarniya'da. Bayağı taşkınlık çıkardı. İçeri falan sigarayla girmeye çalıştı böyle. E, bizim arkadaş vardı. O da yardımcı olmaya çalışıyordu ona falan. Abi güvenliğe şöyle elinin tersiyle vurmuş, tamam mı? Abi güvenlik direkt pepper spray dayadı abi. Gözümüzün önünde pepper spray'i bir dayadı kıza. Ananı sikeyim. Kız zaten herkese çarpıyordu. Pepper spray'i bir yedi. Renkliymiş bir de pepper spray. Böyle şöyle var ya, yüzü masmavi oldu. Ananı sikeyim. Nasıl bağırıyor? Nasıl böyle yerlerde? Vallahi anası sikildi kızım var ya. O kadar şeyden sonra bir de hani iyi kötü kendini toparlayıp boktan bir şekilde kendini toparladıktan sonra ha geldi biliyor musun? Makyaj yapıyordu kızlar tuvaletinde. Vay amına koyayım dedim yani. Ama Allah'tan o sıktıkları biber gazı o kadar aman aman bir biber gazı değilmiş. Yoksa adamın anasını sikerdi yani, o biber gazından sonra şey olmaz yani. Adam gibi kalkamazsın öyle. Çünkü su mu döktüler, işe yaramadı. Gittiler süt buldular, süt getirdiler falan, anca şey oldu. Yani buradaki güvenlikler de o konuda biraz sağlam yani. Ters yaparsan direkt adamın anasını sikiyorlar. O hafta da ben grupta gördüm, birisi bir kız, İspanyol bir kız. Etnik belirteceğim çünkü hani bu şekilde duydum. İspanyol bir kız galiba şişe mi çalmış? Şişe çalmış galiba. Alkol şişesi. Ondan sonra bir tane çocuk da bu kızı böyle savunurken güvenlikler bunu biraz sikmiş yani belasını. Çocuk da böyle nasıl palavra atıyor, işte dövdüler beni, sakın bunların partilerine gitmeyin, çok kötü. İşte kaburgamda kırık var. Yalanmış amına koyayım, kaburgasında kırık yokmuş. Nedenini de söylemiyor niye dövdüklerini de, hani şey sonradan öğrendik. Şişe çalmışsınız orospu çocukları yani. Hani sadece dayağı hak etmiyor musun? Dua et 3-5 şeyle kurtulmuşsun. Hiçbir yerinde kırık yokmuş amına koyayım. Yalan sıkıyorsun. Hiç doktora falan da gitmemiş, doktor kontrolüne. Ajitasyon yapıyor amına koyayım millete. Adam senin ananı sikmemiş. Sen ona dua edeceksin. Neyse. Ne diyordum lan ben? Öyle işte. Hani buradaki güvenlikler biraz sert. Sonra Rynek Kebap'a gittik. Ah çıkışında bir şey yiyelim dedik. Türkmüş onlar da. Hemen dedim abi bana bir tavuk dürüm yapsana ya dedim. Öyle aramızda konuşuyorduk çünkü ne olduğunu. Ne istiyorsunuz dedi böyle abi. Anında dedim abi bana bir tavuk dürüm yapsana ya dedim. Bol bol soslu olsun, sarımsak soslu dedim. Bir gömdüm onu amına koyayım. Çok güzel geldi sabah sabah. 17 zlotiydi bu arada. Ondan sonra şey Rynek Kebap'ta dışarıda yemek yiyorduk. Bir anda başka Türkler geldi. E, Böyle sakallı hepsi. Tiplerinden belli. Avlamaya çalışmışlar büyük ihtimal. Şey diyorlardı çünkü o kızları döveceğim lan amına koyacağım onların. O güvenliklerin anasını sikeceğim falan diyorlardı böyle. Şey bunlar da biber gazı yemiş ama bunlar bizim kız gibi değil. Onu diyorum işte bak o yiyen Türk kızı aşırı aşırı şey bir biber gazı yememiş yani. Adamların halini gördüm. Hani gözlerinin çevresi kıpkırmızı. Kıpkırmızı, gözlerini açamıyorlar. Nasıl bağırıyorlar böyle acıdan var ya duramıyorlar amına koyayım. Hatta bir tanesi şey yaptı böyle sokağın ortasında. Kurwa Polska diye bağırdı. <laughs> Kurwa Polska diye bağırdı böyle var gücüyle. Ondan sonra birbirlerine yardım etmeye çalışıyorlar ama çok boktandı yani. O yüzden hani burada bir sıkıntı çıksa hani güvenlik dese ki siktir git lan amına koyayım ne yapıyorsun falan hani mesela club, böyle club'da bir sıkıntı oldu hani çık, çık şuradan git deseler falan anında var ya tıpış tıpış çıkarım. Çünkü hani bunların acıması yok abi hani ittirir mittirir koyar bir tane ananın amına koy uçarsın yani veyahut da hani çıkarır biber gazını hiç şey de yapmıyorlar böyle yumruk yumruğa da girme çok yok bak direkt biber gazını sıkıyor anan sikiliyor orada zaten hani ondan sonrası sen uğraş dur amına koyayım. O yönden eğlenmeye dikkat etmek lazım. Ulan bu videoda 20 dakika olmuş. Neyse. Polonya'da yurt imkanlarına danışsam mı? 20 dakika olmuş yani. Anlatsam mı? Yani yurt idare eder. Türkiye'deki KYK yurtlarından 10 kat daha iyidir yine. Çünkü odada 2 kişi kalıyorsun. Hani temizlesen aslında biraz bizim odalar biraz pis. Hani elimizden geldiğince iyi kötü herkes bir yerlerden tutmaya çalışıyor ama çok aman aman bir temizlik yok. Hani sağlam bir şekilde temizlesen 10 numara 5 yıldız bir ortam yani. Onun haricinde ben gayet seviyorum yurdumu zaten. Kalma imkanları güzel yani yurt anlamında. Eğer olur da Wrocław'a gelirseniz Ołówek ya da Kretka yurdunda kalabilirsiniz. Çünkü bu yurtlar güzel yurtlar öğrenciler için. Ama bunların galiba pansiyon gibi ağırlama şeyleri de var. Onlara da bakabilirsiniz bir. Fiyatlarından haberim yok ama. Bizim bu arada aylık 155 euro öğrenci olduğum öğrencilere. 155 euroya konaklıyoruz. Gayet iyi bir fiyat. 155 euro dediğin yani hani daha iyi nerede kalabilirsin ama bakayım imkanları. Neyse. Ben şimdi kapatayım. Bu da böyle iki video olsun. Siz söyleyin. Lan saçta kepek yapıyor anasını satayım. Şampuanımı değiştireceğim ya. Ya uğraşmak istemiyorum şu kepekle artık. Son bir senedir falan var şu kepekte bende. Neyse. Bu da biraz böyle bir Avrupa övme, Türkiye gömme videosu gibi oldu. Böyle Polonya'ya gelince yapılacaklar adlı bir, yani Polonya'ya gelirken bilinmesi gerekenler adlı bir video yaparım belki.
Böyle sırf izlenme için bu arada. <laughs> Bilmiyorum. Bakalım, ben yine böyle bayağıdır video çekmeyi de düşünüyordum böyle uzun. İyi oldu bunu çektiğim. Çünkü içimde vardı böyle bir konuşayım konuşayım diyordum böyle. Şimdi ne zaman çekerim bilmiyorum. Belki Prag'dan gelince bir tane daha böyle bir uzun video çekerim. Bakalım göreceğiz. Ben kaçıyorum şimdilik. Hadi bakalım, herkes kendine iyi baksın. Baba kaçar.